Esad rejimi yıkıldıktan sonra bu bina da gün yüzüne çıktı biliyorsunuz. Orada yaşananları duyunca kanımız dondu. İşkenceci generaller de gün yüzüne çıkmaya başladı. Onları bırakıp kaçanlar merak ediliyordu. Hatta bazı kapıların işte yerleri bulunamadı, e, kilitler vardı, elektronik kilitler, bunların e, şifreleri öğrenilmek istendi. Hatta şunu sorduk, bu insanlar böyle elini kolunu sallayıp gidecekler mi diye. Bir kere o generaller, işkenceci generaller arasında Esad ailesinden çok sayıda isim var. Kuzenleri, e, akrabaları, kardeşi. Mesela e, onlar arasında en başta devrik lider Esad'ın kardeşi Mahir Esad geliyor. E, yıkılan rejimin dördüncü tümen komutanı. Sednaya hapishanesinde iki bin sekizdeki katliamın ilk hazırlayıcısı. E, dikkat çeken isimlerden bir tanesi. Uyuşturucunun başındaki isim de aynı zamanda Esad'ın kardeşi. Bir diğer isim Cemil El Hasan. O da bu iş, e, hapishanelerdeki işkencelerle, e, hatta yaratıcı işkenceleriyle tanınan isimlerden bir tanesi. Fotoğrafı ekrana gelen bir milyon insanı öldürmeye hazırım sözüyle aslında tanınan bir isim Cemil El Hasan. Şu an nerede derseniz bilmiyoruz. Bir yandan rejimin Kaplan lakaplı saha komutanı var. E, o da Süheyl Hasan. E, o da diyor ki yakıp yıkma politikası benden sorulsun. E, kontrol dışı bölgeleri imha eden isim aynı zamanda. E, muhalif bölgelerle e, yakından ilişkili. Hani şu bota binip kaçtı ailesiyle diye görüntülerini vermiştik. İlahi adalet demiştik. Aklımıza ailem bebek gelmişti. Hatta e, bölgedeki vatandaşlar da bunu duyunca e, bize yaşattıkları zulmü onlar yaşıyor benzeri cümleler kurmuşlardı. Ali Memlük diğer işkenceci general. Ee, onun sonunda bir botla ülkeden e, bir bilinmeze e, kaçış olduğunu gördük. Nereye gittiğini, ne yaptığını bilmiyoruz. Kimyasal silahların geliştirilmesinde ve muhaliflere karşı kullanımında payı en büyük isimlerden bir tanesi. E, rejimin gizli zulüm politikaları varmış. Yani düşünün, e, Baas Partisi'nin politikalarından biri zulüm politikası. E, onların uygulayıcısı kendisi. E, hapishanedeki tutuklular üzerinde de kimyasal testler yapan isimlerden bir tanesi. Esad'ın kuzeni var, Atıf Necip. E, iki bin on birde ayaklanmanın zor kullanılarak bastırılmasını sağlayan generallerden bir tanesi. Yine tüm general ve Başbakanlık Sarayı'nda Güvenlik ve Askeri Ofis Direktörü olan bir isim Merheç El Hasan. O da hava saldırılarını yönetiyor. Aynı zamanda aklınıza hayalinize gelmeyecek e, korkunç e, zulmün, işkencenin başındaki isimlerden bir tanesi. Yani şöyle düşünün, isimleri saymakla bitmiyor. Birkaç ismi sadece aklımızda e, biliyoruz. Bir milyon insanı öldürmeye hazırım sözü. Yine benim aklıma aynı şey geliyor Gazze'de konuştuğumuz gibi. Yıllardır okuduğumuz, işte izlediğimiz İşte Hitler'i konuştuğumuz, Yahudi soykırımını konuştuğumuz o başlıkları yıl iki bin yirmi beşe giriyoruz, iki bin yirmi dördü bitiriyoruz. Dünyanın gözü önünde e, Orta Doğu coğrafyasında farklı noktalardan gelen haberler, bunlar gerçek haberler. Yani hani e, bir film senaryosundan aldığımız ya da geçmişte e, anlattığımız, bir de bu sadece bildiğimiz kısmı. E, yine biz Suriye'de e, Gazze'ye oranla çok daha fazla şey biliyoruz artık ne olmuş içeride. Gazze'de hiçbirini bilmiyoruz daha, oradan ne duyacağız diye gerçekten korkuyorum ben kendi adıma. E, bu isimler gerçek, bu yaşananlar bir hafta öncesine kadar yaşananlardı. Şu an hala orada nerede bu insanlar diye e, sağ ya da diri bulunmaya çalışılıyor. Anneler evlatlarını cenazelerin fotoğraflarından bulmaya çalışıyor. Başka bir anne evladına ulaşıyor. Evladının aklı yerinde değil, kendini bile tanımıyor. Gelinen nokta bu, korkunç boyutlar. E, o yüzden buradan sonra burada ne olacak? En önemli yara e, o travma nasıl sarılabilir? E, çünkü oradaki sivillere normal sivil gözüyle bakamayan dünyada milyonlar olduğu için asıl e, işe buradan başlanması gerekiyor diye düşünüyorum.